Merhabalar. 5. sınıf Türkçe dersi yeni müfredata göre MEB'in 1. dönem 1. yazılı örneğiyle karşınızdayım. Tabi yazılılarla ilgili MEB'in çok fazla senaryoları var. O nedenle sorularımızın hepsi bu video içeriğine göre gelecek şeklinde bir beklenti içerisine girmeyelim. Ayrıntılı tüm senaryoları barındıran yazılı örneğimizi şuradan ya da videomuzun açıklamalar bölümünden izleyebilirsiniz. Aynı şekilde konularımızı da buradan takip edebilirsiniz. 5. sınıf konularını. Bu arada bizleri desteklemek adına sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeye, beğenmeye ve abone olmaya da davet ediyoruz. Şimdiden teşekkür ediyorum ve yazılımıza başlıyoruz. Kelimelerin metindeki anlamlarına ilişkin tahminlerini yazınız. Tabii kelimeler birazdan gelecek. Önce isterseniz metin gelsin. Çember çevirme oyunu plastik veya kalın telden yapılan çemberin 1 metre uzunluğunda demir çubuk ile çevrilmesiyle oynanır. Demir çubuk yerine plastik çubuk da kullanılabilir. Amaç çemberi çubuk ile iterek düşürmeden sürmektir. Hem bireysel hem de grupla oynanabilecek bir oyundur. Grupla oynanan oyunda elindeki çubukla çemberi düşürmeden varış noktasına ulaşan ilk oyuncu yarışı kazanır. Peki hangi sözcüklerimiz var? Çember, grup ve yarış. Kelimelerin anlamlarını tahmin edelim. Çember için ne diyelim? Çocukların çevirip arkasından koştukları tekerlek biçiminde oyuncak. Grup, görev bakımından birbirini tamamlayan kimselerin topluluğu, takım ki grupta en az 2 kişi olması gerekiyor. Yarış, bilgi, yetenek, spor ve benzerinde üstünlüğü göstermek için yapılan yarışma işi diyelim. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Bu metnin ana fikrini yazınız. Burada dikkat etmeniz gereken bir noktaya dikkatinizi daha doğrusu çekmek istiyorum. O da şu. Metnin konusu derse metin neye değinmişse onu yaz. Ama metnin ana fikri diyorsa ben bu metinden ne anladım? Bu metin bana ne mesaj veriyor şeklinde açıklayacağız. İşte bu sorumuzu da ikinci bölümdeki gibi, yani hangi mesaj veriyor, bu şekilde düşünerekten cevap vermeniz gerekiyor. O zaman metnimizi okuyalım. Oyun oynamak insanlara has bir eylem midir? Aynı dünyayı paylaştığımız hayvanlar da oyun oynar mı? Oyun insan hayatında zeka gelişimi, paylaşma, eğlenme, fiziksel olarak güçlenme, sosyalleşme gibi pek çok şeye hizmet eder. Bunlar aynı zamanda bir hayvanın da oyun oynamayı sevmesinin nedenleri arasında gösterilebilir. Dönen tekerlekler, tüneller, ince tahtalar ve daha başka oyuncaklarla dolu kafeslerde yetiştirilen farelerin oyun oynama olanağı olmayan farelere göre beyinlerin daha iyi geliştiği görülmüştür. Vahşi doğada yaşayan hayvanlar oyun esnasında dikkat dağınıklığı yüzünden kolay av olabilecekleri halde oyun oynamayı tercih ederler. Çünkü bu tercih onların vücutlarını tanıması, kaslarının gelişmesi için bir fırsattır. Evet, metinden Verilen metinde verilen mesaj nedir, ana fikri? Oyun oynamak sadece insanı değil, hayvanları da çeşitli açılardan geliştiren bir eylemdir diyeceğiz. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz ancak bununla ilgili iki soru soruyoruz. İlki, bu metnin anahtar kelimelerini belirleyerek 3 tanesini yazınız. Diğeri, metindeki bilinçsiz kullanım ifadesiyle ne anlatılmak isteniyor? Bunu yazacağız. O zaman önce metni okuyalım. Çocuklar dünyayı ve kendilerini oyun yoluyla öğrenirler. Çalışma hayatı ve toplumsal ilişkiler için ihtiyaç duyulan özgüven gibi yeterlilikler erken yaşlardan itibaren oyun oynama yoluyla edinilmektedir. Diğer taraftan günümüzde birçok faydası bulunan teknolojinin fazla ve bilinçsiz kullanımının sonuçları hepimiz tarafından bilinmektedir. Özellikle ileri teknoloji ürünü akıllı telefon ve bilgisayarların yoğun kullanılması çocuklarda ve gençlerde çeşitli problemlere yol açmaktadır. Bu çerçevede çocukların ve gençlerin zihinsel, fiziksel, sosyal yönlerini geliştirecek doğal ortamda ve okulda arkadaşlarıyla uyum içerisinde oynayarak vakitlerini daha iyi değerlendirebilmelerine imkan sağlayacak oyunlara yönelmeleri sağlanmalıdır. O zaman anahtar kavramlara ne diyelim? Çocuk, oyun, teknoloji, yeterlilik, toplumsal ilişkiler, bilinçsiz kullanım. Peki bunlardan 3 tanesini yazıyoruz. Metindeki bilinçsiz kullanım ifadesiyle ne anlatılmak isteniyor? Kişinin yaşamında teknolojiyi kontrolsüzce kullanması anlamına gelmektedir. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki yazım kurallarını örnekleyen birer cümle yazınız. 4 ifademiz var. İlk ifademizde başlıyoruz. Kişi adlarıyla soyadları büyük harfle başlar. Örnek: Mustafa Kemal Atatürk, dikkat edersiniz baş harfler büyük. Mehmet Akif Ersoy'a mücadelemizin size çok ihtiyacı var dedi. Evet, burada kişi adlarını büyük harflerle başlatmışız. İkinci ifademiz, yer adlarında ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Örnek: Çanakkale Boğazı milli mücadelede önemli bir yere sahiptir. Boğaz tür adı iken isim ile Çanakkale ile özelleşti. O nedenle Çanakkale Boğazı'nın baş harflerini büyük harfle yazdık. Kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar. Örnek: şehrin meydanında Gazi Mustafa Kemal halkı selamladı. İsim Mustafa Kemal, ünvan Gazi gibi. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak kelimeleri büyük harfle başlar. Örnek: Ankara'da Menekşe Sokak'ta ofisi varmış. Sokağa ne yaptık? Büyük harfle yazdık Menekşe ile beraber. Beşinci sorumuz, aşağıdaki noktalama işaretlerini örnekleyen birer cümle yazınız. Önce cümlelerimize bakalım, daha doğrusu ifadelerimize. Soru eki veya soru içeren cümle veya sözlerin sonuna soru işareti konur. Örnek, çocuğa Mustafa Kemal'i tanır mısın diye sordu. Burada soru ekimiz nedir? Ayrı yazılan mısın. Dolayısıyla biz ne yaptık burada? Soru işaretini kullandık. İkinci ifademiz, tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için nokta kullanılır. Örnek, 23.04.1923 tarihinde meclis açılmıştır. Tarihlerin arasına nokta bıraktı. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için de nokta kullanıyoruz. Hemen örneğimize bakalım. Saat 8.30 sularında düşman taarruza geçti. Genelde saatlerde iki nokta kullanılıyor. Buna dikkat edelim. Noktayı sadece kullanacağız. Bunu da hatırlatmış olalım. Evet, böylece ilk yazılı örneğimizi çalışmasını tamamlamış olduk. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayalım ve yazılılarınızda başarılar diliyorum.